Kitapçığım. 1'den 10'a kadar, 2'den 20'ye kadar, 3'ten 30'a kadar, 4'ten 40'a kadar, 5'ten 50'ye kadar, 6'dan 60'a kadar, 7'den 70'e kadar, 8'den 80'e kadar, 9'dan 90'a kadar. Biz bu kadar yaptık.
Evet.
Ritmik sayma kitapçığım bu.
Sonraki konumuz neydi?
Sonra basamak evimiz var.
Basamak eviydi.
Mesela sayımız 99. Basamağın birler basamağındaki basamak değeri 9. Onlar basamağındaki basamak değeri ise 90'dır.
Peki bunu nasıl buluyorsun?
Mesela birler basamağı 9 olduğu için basamak
9'un 1 ile çarpımı değil mi?
9'un 1 ile çarpımı.
Onlar basamağındaki basamak değerini bulmak için neyle neyi çarpıyorsun?
9 ile 10 çarpıyoruz.
Evet, sayıyla 10'u çarpıyoruz değil mi? Çünkü onlar basamağı olduğu için.
Evet.
Böylelikle de onlar basamağındaki basamak değerini buluyorsun.
Evet.
Bu şekilde. Evet, bu evini de alalım. Şimdi onluğa yuvarlama.
Sonra onluğa yuvarlamaya
En yakın onluğa yuvarlama.
en yakın onluğa yuvarlama yaptık annemle. Mesela sayımız 39. Birler basamağı 1, 2, 3, 4 ise kendi onluğuna 5, 6, 7, 8, 9 ise bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bizim sayımızın birler basamağında 9 olduğu için bunu 9'dan attığımızda en yakın onluğu 40'a yuvarlandı.
Evet, çünkü 39 sayısı 30 ile 40 arasındaki bir sayı değil mi? Yani 30 ile 40 onluğu arasında.
Annemle de birlikte karışmasın diye araya şöyle bir karton koyduk.
Evet. Bu şekilde onluk yuvarlama kutumuz da bu şekilde arkadaşlar.
Evet. Eldelitoplama işlemi yapıyoruz.
Evet. Sayılarımız 38 ile 24 sayılarımız var. Hadi bakalım bunları bir topla.
Önce birliklerden başlıyoruz. 8'in üstüne buradan 4'ten 4 eklersek 12.
4'ü eklersen.
12'nin ikisini koyalım. Elde var bir onluk.
Evet.
Burada 3 onlumuz vardı. Burada 2 onluğumuz. Bunlar 5 onluk ediyor. Bir de eldemiz vardı. 6 onluk.
6 onluğumuzu da buradan koyalım.
Evet, 5 onluğu koydun. Hatta bunu koymayıp buradan eldeyi de alabilirsin. Eldemizi de alalım diyebilirsin. O şekilde daha anlaşılır olur arkadaşların içinde. Yani sonucumuz 62.
62.
Evet, bunu da böyle çalıştık biz etkinlik olarak kızımla. Buraya birliklerimizi koyduk kaybolmasın diye. Çünkü okuluna da götürüyor, arkadaşlarıyla da çalışıyor bunlarla. Buraya da onluklarımızı koyduk.
Onluklarımız var burada.
Böyle bizim için eğlenceli oldu.
Onluk bozarak çıkarma işlemi yapıyoruz. Önce birliklerden başlayalım. Sayılarımız 25 ve 17. 5'ten 7 çıkamayacağı için buradan bir onluk.
Komşudan bir onluk alıyoruz.
Komşudan bir onluk alıyoruz ama bunu birler basamağına onluk olarak koyamayacağımız için onluğumuzu bozarak koyuyoruz.
Yani 10 tane birlik olarak koyduk.
Evet.
Oradan hangi rakam oldu şimdi?
15 oldu.
Evet, 15'ten 7'yi çıkarıyorsun.
15'ten 7'yi çıkarttığımızda 8 kalıyor. Onun için buraya 8 birliğimizi koyalım.
Evet.
Burada bir onluğumuz kaldı. Bir onluktan bir onluk çıkarttığımızda da 0 onluk kaldığı için sayımız 8 oluyor.
Evet, işlemimizin sonucu 8 oluyor değil mi? Aferin sana.